İstanbul Üniversitesi ortak derslerden olan İnkılap Tarihi bir dersi dikkat final sınavında çıkabilir. E, finalde çıkma ihtimali yüksek olan soruları ele aldım. O yüzden e, sınava girmeden önce videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Ve kanala destek olmak için de e, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Bulgaristan hangi mütareke ile Birinci Dünya Savaşı'na çıkmış oldu? Selanik. Anayasada yapılan bin dokuz yüz dokuz düzenlemeleri ile padişahın yetkilerini kısıtlayan savaşa ve barışa ancak Meclis-i Umumi onayı ile karar verilmesini sağlayan madde hangisidir? yedinci madde. Amasya Genelgesi'nin diğer adı Amasya Bildirisi'dir. Milli mücadele karşıtı yerli cemiyetlerden biri Kürdistan Teali Cemiyeti'dir. Moskova Anlaşması ile hangi şehir serbest liman olmuştur? Batum. Aşağıdakilerden hangisi birinci, e, birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde milletvekilleri tarafından verilen önergelerden biri değildir? E, değildir. Dikkat edin buna. Devlet memurlarının şapka giymesi. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Ermeni sorununun ortaya çıkışına etki eden iç faktörlerdendir? Katolik ve Protestan misyonerlerin faaliyetleri. Mondros Mütarekesi ile demir yollarında İtilaf Devleti memurlarının denetimi kabul edilmiştir. Havza Genelgesi hangi tarihte yayınlanmıştır? yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda. Sakarya Muharebeleri sırasında Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa'dır. Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi İngiltere'de imzalanmıştır. Osmanlı Devleti'nde görülen ilk ve son fikir akımı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Osmanlıcılık, Türkçülük. Hangi meseleye ilişkin Sevr Antlaşması'nda temel yasalar vardır? Boğazlar.
Devam ediyoruz. İlbay İsmet Bey hangi muharebeden sonra Tuğgeneralliğe yükseltilmiştir? E, İkinci İnönü. Mondros Mütarekesi görüşmelerinin başlamasına aracılık eden İngiliz genel, e, general aşağıdakilerden hangisidir? Taus, e, Townshend. Küçük Kaynarca Anlaşması sonrası Ruslar ile imzalanan yirmi bir Mart bin yedi yüz yetmiş dokuz tarihli Aynalı Kavak ten, e, Tenkihnamesi ile hangi Türk ve İslam top-, toprağı tamamen kaybedilmiştir? Kırım. Osmanlıcılık fikrini savunanlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ziya Gökalp. otuz bir Mart vakasının miladi takvimde karşılığı on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz'dur. Rusya bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması'nın kasıtlı ve yanlış yorumlayarak Osmanlı'ya baskı kurarken aşağıdakilerden hangisi zümrelerin himayesi iddiasında bulunmaktaydı? Ortodokslar. İkinci Mahmut'un ülke yönetimine dair attığı çok önemli adımlardan biri Muhtarlık Teşkilatı'nın kurulması olduğu bin sekiz yüz otuz bir ilk muhtar İstanbul'a atandı. Ardından bütün eyaletlerde yaygınlaştırılır. Ee, aşağıdakilerden hangisi muhtarların görevi olarak belirlenmiştir? Köy veya mahallede halkla devlet arasındaki ilişkiyi sağlamak. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'da kurulan gizli grupların Anadolu'ya yönelik yardım faaliyetleri içerisinde yer almaz? İstanbul'da bir kongre düzenlenmesi. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması karşısında İstanbul hükümetinin aldığı tedbirlerden biri değildir? Kuvayi İnzibatiye kurmak. Osmanlı İmparatorluğu'nda on altıncı yüzyılın sonlarında başlayan buhran dönemi genel olarak hangi durumu ifade etmek için kullanılır? Osmanlı İmparatorluğu'nun duraklama ve gerileme dönemine. Sevr Antlaşması'nın Boğazlar ile ilgili maddesi, Boğazlar ile ilgili uluslararası bir komisyon kurulacak ve Osmanlı Devleti bu komisyonda temsil edilmeyecektir. Berlin Antlaşması öncesi kurulan hangi sosyal mahiyetli Ermeni cemiyetleri nedendir? Nelerdir? Hayırsever Cemiyeti.
Erzurum Kongresi'nde bölgesel kılan en önemli husus Orta Karadeniz ve Doğu Anadolu vilayetlerinin birbirlerinden ve Osmanlı vatanından ayrılmazlığının vurgulanması. Sakarya Melhame-i Kübra hangi anlama gelmektedir? Büyük ve kanlı muharebe. İkinci Londra Konferansı'nda şimdi sözü Türkiye'nin gerçek temsilcisine bırakıyorum diyen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Ahmet Vefik Paşa'dır. E, Sykes-Picot Gizli Anlaşması'nın esası Osmanlı Devleti'nin Orta Doğu topraklarını paylaşmak. E, Sykes-Picot Picot, e, Gizli Anlaşması hangi devletler arasında olmuştur? İngiltere. Osmanlı Devleti ilk dış borçlanma hangi savaş sırasında yapmıştır? Kırım Savaşı. Aşağıdakilerden hangisi birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde milletvekilleri tarafından verilen önergelerden biri değildir? Ezanın Türkçe okutulması. Mustafa Kemal Paşa hangi tarihte Ermeni saldırısına karşı hareket izni vermiştir? dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi. Osmanlı Devleti Sevr, e, Sevr taslağının kabul edilemez olduğuna ilişkin bir muhtırayı İtilaf Devletlerine hangi tarihte vermiştir? on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi. E, bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın ve kanala destek olmak için de, e, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Sınavlarınızda başarılar.